Oto Türkiye kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Güne maalesef bir zam haberiyle uyandık. Konumuz Toyota Corolla Sedan ve Corolla Hatchback olacak. Bakalım bir Mayıs iki bin yirmi bir itibariyle yeni fiyatlar neler olmuş. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup güncel fiyat listelerinden haberdar olmayı unutmayın diyor ve iyi seyirler diliyorum. Malumunuz kurdaki yükseliş ve bu aralar çokça konuşulan çip krizi nedeniyle aslında otomobillerde bir zam yapılmasını herkes bekliyordu artık. Fiyatlarını ilk güncelleyen marka neredeyse her zaman olduğu gibi ilk olarak Toyota firması oldu. Toyota Corolla sedanlara ilk olarak bakalım isterseniz. Fiyatların yuk-, yukarı yönlü güncellendiğini ve artık Dream Multidrive S paketinin de yüzde seksenlik Ö T V dilimine girdiğini görüyoruz. En baz paketi olan Vision paketine bakacak olursak fiyatının Nisan ayına göre iki yüz üç bin altı yüz T L'den iki yüz on bir bin yedi yüz T L'ye, otomatik şanzımanlı paketinin fiyatının ise iki yüz on iki bin iki yüz elli T L'den iki yüz yirmi bin yedi yüz elli T L'ye geldiğini görüyoruz. Manuel Dream paketinin fiyatının iki yüz on dokuz bin beş yüz elli T L'den iki yüz yirmi sekiz bin üç yüz elli T L'ye geldiğini, otomatik şanzımanlı Multidrive S paketinin ise bir üst vergi dilimine geçerek fiyatının iki yüz yirmi sekiz bin üç yüz T L'den iki yüz seksen dört bin altı yüz T L'ye geldiğini görüyoruz. Ama Toyota cephesi sınırlı sayıdaki otomobillerine kampanya yaparak bu paketin fiyatını iki yüz otuz bir bin üç yüz T L ile Ö T V diliminin tam sınırında tutmuş görünüyor. Aslında Toyota şunun mesajını vermek istiyor. Aldın aldın yoksa bir üst vergi dilimine girecek demek istemiş. Tabi galericiler ve alsatçılardan kalırsa bu fiyatı değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki bir üst vergi dilimine girmesi fiyatının hemen uçması anlamına gelmiyor. Bir süre daha bayiler fiyatlarda çeşitli indirimler yaparak yine iki yüz kırk iki yüz elli bin bandında satacaklardır. Ama bu sefer de aksesuar zorunluluğu ile vatandaşı zora düşüreceklerdir. Ayrıca Manuel Flame paket de bir üst vergi dilimine geçti artık. Diğer paketlerde de yine yaklaşık on bin T L civarında zam yapıldı maalesef. Toyota Corolla Hatchback tarafına bakacak olursak sedana oranla daha fazla bir zam yapıldığını görüyoruz. Geçtiğimiz ay iki yüz yirmi sekiz bin yedi yüz elli T L'lik fiyatıyla yüzde ellilik Ö T V diliminde olan bir nokta iki Turbo Dream Multidrive S paketi yapılan zamdan sonra fiyatını iki yüz doksan üç bin beş yüz T L'ye güncellemiş. Böylece fiyatı yaklaşık olarak altmış beş bin T L civarında artmış.
Diğer paketleri zaten yüzde seksenlik Ö T V diliminde olan Corolla Hatchback fiyatlarını yaklaşık olarak ortalama yirmi bin T L civarında arttırmış görünüyor maalesef. Videomuzu sonlandırmadan tekrar hatırlatalım. Sizler de güncel fiyat listelerinden, otomobil incelemelerinden ve yeni tanıtılan tüm otomobillerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup takipte kalmayı unutmayın diyor ve videoyu bitiriyoruz. Sizler fiyatlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşene dek takipte kalın, hoşça kalın.